Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları iki, iki ve katları üç buçuk numara şiş kullanacağım. İpim Alize şekerim bebe batik ipim yüz gram üç yüz yirmi metre. Kod numarasını da göstereyim. Almak isterseniz. Güzel mi güzel, tatlış tatlış bir renk seçtim arkadaşlar. Cıvıl cıvıl. Rengarenk ipimiz. Çok kolay, çok güzel bir model başlayacağız bugün sizlerle. Anlatımını yapacağım. Lastik gerektirmeyen bir model. İsterseniz siz lastik yapabilirsiniz ama ben lastik yapmadan başlayacağım. Dilerseniz ilmeğimizi birlikte atalım ve örgümüze başlayalım. Evet, ben ilmeğimi bu şekil alıyorum arkadaşlar. Şu şekil şöyle başlayalım dilerseniz. Çift sayı olacak örgümüz. Ne yaparsak yapalım ona göre çift sayı sayıyla başlayalım. Sayalım isterseniz kaç ilmek olduysa. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ilmeğimiz olmuş. on sekiz ilmeğimizle başlayalım. Sıkılaştırıyorum ilmeklerimi. Dilerseniz başlayalım örgümüze. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Düz olarak örüyorum. Bırakmıyorum ilmeklerimi, tekrar arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi tekrar örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum ilmeklerimi bırakmadan tekrar iki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. İki ilmeğimi tekrardan düz olarak Örüyorum. Arttırmamı yapıyorum, ilmeklerimi bırakmıyorum ve tekrar olarak tekrardan iki ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Tekrar edelim. iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeklerimi bırakmadan düz olarak iki ilmeğimi tekrar örüyorum. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İlk sıramızda arttırma yapıyoruz. Genişletelim azıcık ilmeklerimizi. Biraz sıkı tutmuşuz elimizi. Arttırmamı yapıyorum. Tekrardan düz olarak örüyorum. iki ilmekten üç ilmeğimiz oluyor. Tekrar edelim. iki ilmeğimizi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi tekrardan örüyorum ve üç ilmeğim oluyor iki ilmeğimden. iki ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi bırakmıyorum. Tekrardan düz bir şekilde örüyorum ve ilmeklerimi bırakıyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet, üçerli ilmeklerimiz örgümüzün ters yüzündeyim. İki sıradan oluşuyor örgümüz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Üçerli ilmeklerimizin birinci ilmeğini düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Aynı sayımıza ulaşıyoruz arkadaşlar bu şekil. Birinci sıramızda arttırma yapıyoruz. İkinci sırasında tekrar kesme yapıyoruz. Üçerli ilmeklerimin birinci ilmeğini tek olarak düz bir şekilde örüyorum. Diğer iki ilmeği birlikte örüyorum. Üçerli ilmeğimizin birinci ilmeğini düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum düz bir şekilde. Birinci ilmeğimi tek olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de birlikte düz olarak ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor.
İki ilmeğimi birlikte alıyorum. İlmeğimi tek olarak düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ters yüzü ön yüzüne geçiyorum ve ikinci modelimizin kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar ilmeklerimi bırakmıyorum ve tekrar düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Tekrar iki ilmeğimi tekrardan örüyorum ve iki ilmeğimden üç ilmeğim oluyor. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. Arttırmamı yapıyorum. Tekrar düz olarak örüyorum ve üç ilmeğim oluyor iki ilmeğimden. Tekrar iki ilmeğimi örüyorum. Arttırmamı yapıyorum ve tekrardan örüyorum. İlmeklerimi bırakmadan üç ilmeğim oluyor iki ilmeğimden. Tekrar edelim. iki ilmeğimi birlikte ördüm. Arttırmamı yaptım. Tekrar iki ilmeğimi tekrar örüyorum bırakmadan. üç ilmeğim oluyor. Evet, iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Arttırmamı yapıyorum. iki ilmeğimi tekrar örüyorum ve üç ilmeğim oluyor. iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırma yapıyorum. Bırakmıyorum ilmeklerimi ve tekrardan düz olarak örüyorum. İlmeğimi düz olarak ördüm. Arttırmamı yaptım. iki ilmeğimi tekrardan ördüm ve üç ilmeğim oldu iki ilmeğimden. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, örgümüz çok güzel, çok tatlı, çok da basit, çok da kolay arkadaşlar. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimiz gördüğünüz gibi hep üçerli ilmekler halinde. İlmeğimizin birinci ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz olarak birlikte örüyorum.
Birinci ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi de birlikte düz olarak örüyorum. Bu sıramız bu şekil devam ediyor arkadaşlar. Birinci ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Evet, iki modelimizi kurulumunu yaptık arkadaşlar. İlerledikçe daha da güzel duruyor modelimiz. Örgümüzün ön yüzü, örgümüzün ters yüzü. Ters yüzü farklı bir güzel oldu arkadaşlar. Ön yüzü farklı bir güzel oldu. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Bu rengimle de çok tatlı oldu, çok güzel oldu. Evet. Çok güzel, çok tatlı, çok kolay iki sıradan oluşan kolay mı kolay, basit mi basit bir örgü modelimiz. Örgümüzün ters yüzü. Evet, iki yönlü örgümüz. İstediğiniz tarafını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burası ters yüzü örgümüzün. Burası ön yüzü. İki taraflı kullanabileceğiniz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir örgü modeli. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabileceği güzel mi güzel, kolay mı kolay bir örgü modelimiz. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Yazlık örgülerimizde kullanabiliriz. Yeleklerimizde, bluzlarımızda, etol şallarımızda kullanabileceğimiz, farklı alanlarda da kullanabileceğimiz güzel mi güzel, kolay mı kolay bir örgü modelimiz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni yapar, yorum yazar, beni destekler, yanımda olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.